Değerli dinleyenler, Deneyim Avcılarına hoş geldiniz. Ben Şirin Ayça SAYILIR. Bu sekiz bölümlük mini podcast serisinde müşteri deneyiminin izini sürenlerle tam tetimatında keyifli mi keyifli sohbetlere dalıyoruz. Müşteri deneyimini yeniden tanımlayan bu öğretici hikayelere kulak vermeye hazırsanız o zaman başlıyoruz. Deneyim Avcıları'nın bu ilk bölümünde Idenfit'in müşteri deneyimi lideri değerli dostum Kadir Demirtaş ile deneyimin ne olduğuna dair sohbet edeceğiz. Sevgili Kadir, podcast'imin ilk bölümüne davetimi kırmayıp geldiğin için öncelikle çok teşekkür ediyorum ve hoş geldin diyorum. Ee, dilersen sözü sana bırakırken ilk sorumu da yönelteyim isterim. Müşteri deneyimi senin için ne ifade ediyor Kadir?
Ee, sevgili Ayça, öncelikle çok teşekkürler. Ee, hayırlı uğurlu olsun. Ee, ilk e, programında konu olmaktan dolayı ayrıca mutluluk duyuyorum. Şimdi müşteri deneyimi benim için ne ifade ediyor? Romantik tarafından mı cevaplayayım yoksa rekabet tarafından mı cevaplayayım? Ee, ona göre her iki taraftan da cevaplayabilirim aslında.
Romantik başlayıp rekabetle ilerleyelim derim ben. Her ikisi de var çünkü bu yemeğin içinde.
Ben de öyle düşünmüştüm. Ben de öyle düşünmüştüm. Ee, kalplere dokunalım, sonra rekabette de katkımızı anlatırız. Şimdi aslında çok klasik bir tanım ama ben romantik tarafından baktığımda kalbimizde, ruhumuzda, aklımızda o kalan his. Yani müşteri deneyimi deyince aldığım hizmette, üründe, serviste ben ne hissediyorum? Bana nasıl bir duygu bırakıyor ve geriye dönüp baktığımda o anda, o gerçekle karşılaşma anında, o hizmet anında aklımda ne kalmış? Zihnimde ne kalmış? Eğer güvende hissetmem gerektiği bir yerdeyse güvende mi hissediyorum? Konforlu hissetmem gerektiğinde konforlu mu hissediyorum? Bu hissiyatımı sağlayabilen şey benim için aslında müşteri deneyimi oluyor. Şimdi biliyorsun markaların vaadi var. Diyor ki sana çok iyi hizmet sunacağım. Çok hızlı sunacağım. Çok kaliteli sunacağım. Ürünü, hizmeti, servisle ilgili markalar bir vaat veriyor ve bu vaat aslında insanların zihninde bir algı oluşturuyor. İşte müşteri deneyimi ise bu insanların, tüketicilerin zihninde oluşan algının gerçekle karşılaşma anı oluyor. Gerçekle karşılaşma anında zihnindeki algıyla yaşadığı gerçeklik uyuyorsa bir bütünlük sağlanıyor. Bir hemhal olunuyor, bir harmoni sağlanıyor. Ama arasındaki fark ne kadar açılıyor ve uzaklaşıyorsa işte orada aslında müşteri deneyiminin zayıfladığını görüyoruz. O yüzden benim için müşteri deneyimi bir checklist değil, aslında bir zihin yapısıdır. Yani it's not a checklist, it is a mindset.
Çok güzel. Ben de aynı fikirdeyim açıkçası seninle. O beklentiyle verilen hizmet arasındaki aralığı ne kadar daraltırsak aslında optimum müşteri memnuniyetine de bir o kadar yaklaşmış oluyoruz diye düşünüyorum. Aynı fikirdeyim, katılıyorum sana. Peki bu yolculuk, evet evet.
Aynen, aynen.
Bu yolculuk nasıl başladı senin için? Bu alana nasıl adım attın?
O bir yirmi beş yıl önceye gideyim. Şimdi ben ilk iş hayatıma turizm sektörüyle başladım. Daha sonra satış ekiplerinde, e, yer aldım ve bende çok fazla müşteri hikayesi birikmeye başladı. Yani müşterilerle o kadar çok iç içeydim ki onlardan biriken hikayelerden şunu fark ettim. Biz kurumlar olarak içeride kendimizce operasyonel olarak mükemmel süreçler tasarlayalım. Ama bu süreçler eğer dışarıda müşteriye aynı şekilde ulaşmıyorsa, geçmiyorsa çok anlamsız. Hele bir de yanlış ve hatalı geçiyorsa büyük bir tehlikeye sebebiyet veriyor. Aslında az önceki sorunla ilişkili burada rekabette kaybetmeye başlıyoruz. Rekabette kaybetmemek için müşteri deneyiminin önemi daha önceden düşünülmüş, tasarlanmış, tutarlı ve her defasında kendini tekrarlayan deneyiminin çok önemli olduğunu keşfettim ve satış ekiplerinde çalışırken daha büyük kitlelere değer katabilmek için önceden düşünülmüş, tasarlanmış deneyimin, sürecin, müşterinin firmayla olan bağlılığını çok daha uzun süreye taşıyabileceğini gördüğüm için aslında insanlara da değer katabilmek için müşteri deneyimi tarafına geçmeye karar verdim ve böylece çok daha büyük kitlelere hizmet edebilecektim ve rekabet açısından da çalıştığım firmaya çok daha büyük fayda sağlayacağımı gördüm. Aslında benim satış ve turizm geçmişinden sonra müşteri deneyimine geçişim sadece bir kariyer değişimi değil, aynı zamanda benim olaylara ve konulara bakışımı değiştiren bir zihniyet değişimine de sebebiyet verdi diyerek böyle ulvi ve ebedi bir şekilde, edebi bir şekilde anlatmış oldum konuyu.
<laughs> Ağzına sağlık. Çok da güzel girizgah yaptın aslında. Bir sonraki soruma da bir altlık oldu bir nevi. Bu müşteri deneyimini tasarlayanlardan olmak istedin anladığım kadarıyla, değil mi? Yani satış tarafından değil de tasarlayanlardan olmak istedin.
Aynen.
Peki bu tasarlayanlar kimdir?
Evet.
Kim yaratır bu süreci? Kim yaşatır bu süreci?
Şimdi burada sana çok gerçek hayattan bir cevap vereceğim. Şimdi bugün açıp kitabı okusan, müşteri deneyimiyle ilgili herhangi bir kitap, bir kaynak okusan, hani ilk göreceğin cümlelerden bir tanesi şirketin üst yönetiminin, C E O'sunun sahip olduğu müşteri deneyimi vizyonu aslında o firmanın kaderini belirlediğini söyler. Ben bunu çok inanıyorum bizzat yaşayarak. Üst yönetim tarafından desteklenen ve müşteri deneyimi vizyonuna sahip olan firmaların oluşturduğu deneyimle sırf miş gibi, müşteriyi de odağımıza alıyormuş gibi yapan Kurumlar arasında aslında çok ciddi farklar olduğunu bizzat tecrübe ederek, yaşayarak gördüm. O yüzden örgütün kültürü bu konuda çok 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 önemli. Benim kendi yazmış olduğum yazıda şunu ifade etmeye çalışmıştım. Müşteri deneyimini kim tasarlıyor diye. Müşteri deneyimi ekiplerine gerçekten ihtiyaç var mı? Çünkü aslında biz müşteri deneyimi ekipleri olarak uzaya füze fırlatmıyoruz. Ve burada müşteri deneyimi bölümü olmadan da şirketin tüm geneli bir bilinç hali olarak, bir zihin yapısı olarak müşteri önemini kendilerine içselleştiremezler mi diye sorguluyorum. İşte tam da bu noktada neden içselleştirebilen müşteri, firmalar var ve neden içselleştiremeyen firmalar var? Ki keza C E O hepimiz buna önem vereceğiz dediği halde hala veremeyen firmalar var. Bence burada da hayata çalışan deneyimi giriyor. Yani bir firmanın çalışan deneyimdeki olgunluk seviyesi o firmanın tamamında sunmuş olduğu hizmeti direkt etkiliyor. Yani bu tamamen kültürle geliyor. Kültürün çalışana verdiği önemle geliyor. Bu önem sonucunda kendini adayan çalışanlar hangi birimde çalışırsa çalışsın firmasının sürekliliği için aslında birlikte müşteriye çözüm sunmaya çalışıyorlar ve bu işte arkada çalışan, finansta çalışan, muhasebede çalışan, idari işlerde çalışan ya da ön safta satışta çalışan, serviste çalışan herkesi etkiliyor ve bu bütünsellikle aslında biz hem müşteri deneyimini tasarlıyoruz hep beraber hem de bunu yaşatıyoruz yine hep beraber deyip uzun bir cevap vermiş oldum.
Vallahi çok güzel oldu. Kalbimi aldın, beni de aldın. <laughs> Öyle söyleyeyim Kadir. Çünkü niye? Aslında majör problem, majör problem bu diye ben görüyorum.
Teşekkürler. Buyurun.
Çok uzun zamandan beri bu sektörde işte satışla başladım ben de sürecimi aynı şekilde senin gibi devam ediyorum. Müşteri deneyiminin ne olduğunu, yani bu podcast'ı hani biraz olsun yapmaktaki niyetim de buydu aslında. Müşteri deneyimi nedir, nerede yatar, aslı nedir? Yani müşteri deneyimi bir sadece şikayet yönetim prosesinin içinde barındıran bir hikaye midir, değil midir? Bunu bu anlamda hani herkesin var bir müşteri deneyimi ya da her şirketin var bir müşteri deneyimi anlayışı ama tam olarak nerede duruyor'yu çok güzel işaretledin açıkçası bu yorumunla. Başlayan yer kültür ve çalışan deneyimi.
Çok. Kesinlikle.
Yani çalışan sahiplenme, pardon buyur dinliyorum seni.
Kesinlikle. Aslında lütfen sen devam et. Lütfen sen devam et.
Teşekkür ederim. Çalışan, çalışan bu durumu sahiple-, sahiplenmezse, içselleştirmezse, e, maalesef uzun vadede dedin ya hani bunu sürdürülebilir, gene kullandık cümle içinde <laughs> sürdürülebilir, bunun devam ettirilebilir, sürekliliğini sağlayabileceğimiz bir hal, bir hemhal senin kelimelerinle maalesef olmuyor. İşte belki bizler bu sohbetimizde ikisinin arasındaki işte C R M sürecidir, müşteri ilişkidir, müşteri şikayetleridir ve müşteri deneyimidir. Bu yolculukta en başta kimlere ihtiyaç vardırın altını biraz daha kalın böyle kalemlerle, e, birazcık çizebiliriz diye ümit ediyorum. Bunu da şuna bağlamak istiyorum. Gerçekten çok güzel bir noktayla noktaladık hani biraz evvel kimler yaşatır konusunu. Bu yaşattığımız deneyimler firmaların, ki bireysel ilişkilerimizde de keza. Bu deneyimler özellikle hizmet sektöründe farklı kişilerde farklı izler bırakıyor. Bunun nedeni nedir diye sormak istiyorum. Aslında bir ufak da girizgah yaptık bir nevi.
Evet. Şimdi bu sorunun cevabına çok şu, şu şuradan cevap vermek istiyorum bu sorunun cevabına. İnsanların mevcutta sahip olmuş olduğu hayatlarında çok şeyler yaşıyorlar ve ve bu yaşam, yaşanmış olduklarından dolayı da çok çeşitli beklentileri olabiliyor. Ama bu sadece bu kadar romantik bir şey değil. Geçmiş yaşantılar, kişinin olduğu segment, personası değil. Mesela engellileri düşünelim ya da yaşlı insanları düşünelim. Tabii ki bu insanların birbirinden farklı beklentileri var ve bu beklentilerin karşılığını da alacakları ya da zihinlerinde kalacakları deneyim farklı izler bırakıyor. Ve çok hassas bir konu. Mesela erişilebilirlik benim senin de önem verdiğin bir konu olduğu için söylemek istiyorum. Engelli insanlar bile kendi içinde ayrışıyor. Körler, sağırlar, serebral palsi olup kaslarını kullanamayanlar ya da gizli engeller, otizmler, Down sendromlular. Şimdi bu kitle bile kendi içinde alt beklenti gruplarına, alt ihtiyaç gruplarına ayrılıyor. Yani artık beklentinin de öncesindeki o temel ihtiyaçları farklı. Bunu görebilmek çok önemli. Herkese engelli dediğimizde gözümüzde tekerlekli sandalyeyle insanlar canlanmasın. Hayatlarına idame ettirebilmek için bizim istisna dediğimiz ama onlar için temel olan konular var. Bunu böyle duygusal bir yerden söylemiyorum. Çok gerçekçi bir yerden e, söylüyorum. Ya da yaşlı deyince hepimizin aklında bastonla yürüyen yaşlılar canlanmamalı. Aktif bir yaşlı kitleye doğru dönüyor hayat. Hayat değişiyor. Artık insanlar boşanıyorlar. Ve single parent dediğim tek çocuğuna bakan, tek çocuğunun ihtiyaçlarını karşılayan babalar var. Ya da daha fazla yalnızlık yaşayan insanların evcil hayvanları sahiplendiğini biliyoruz ve evcil hayvanlarla seyahat ediyorlar. Bu insanların ihtiyaçları, bakın bu ihtiyaçlar beklentinin de ötesinde temel ihtiyaç. O insanın köpeğiyle uçmasını sağlayabilen havalimanları, hava yolları aslında rekabette öne geçen kurumlar oluyor. İşte tam da bu noktada bu temel ihtiyaçları görüp bu temel ihtiyaçların karşılığındaki acı noktalarını gerçek anlamda çözen firmalar insanlarda iz bırakıyor.
Valla ben başta da belirttiğim gibi hassas noktalarımdan bir tanesi de bu erişilebilirlik. Erişilebilirlik gerçekten içine girdikçe daha da derinleşen, çok çok daha fazla sekmesinin olduğunu gördüğüm bir alan. Bu biraz evvel senin bahsettiğin gibi işte farklı engel alanların değil, sadece aynı engel alanının içerisinde de yani bir görmeyen bir kişinin de farklı farklı seviyelerde o engelinin olduğunu da şahit olmuş olduğum durumlar yaşadım. Sağ olsun çevremde arkadaşlarım var. Onlarla beraber ben de bunu deneyimliyorum ve öğreniyorum ve öğrenmeye de devam ediyorum. Çünkü bu gerçekten bir yolculuk ve ancak ne zaman son bulur? Belki buralardan göçüp gittiğimiz zaman <laughs> bu hayattan diyeyim, öğrenmeye devam ediyoruz. Çok güzel söyledin. Hava yolları, havalimanları, bu alanlarda barındırdıkları geniş hedef kitlesine hitaben sağlam deneyimler yaratabilmek için gerçekten bu yelpazeye hizmet verebilir kapasitede olması gerekiyor diye düşünüyorum ben de. Sana yüzde yüz katılıyorum bu alanda. Bir sonraki sorumda birazcık aslında ona giriş, giriş yaparken dokunduk. Bu deneyim anlayışı ile şirketlerin deneyim anlayışı ile müşterilerin beklentisi arasındaki bu boşluk tam olarak nerede? Bunu, bunu belirleyebilir miyiz? Bu mümkün mü?
Bu çok zor bir soru gerçekten ama imkansız değil. Şimdi şöyle görüyorum ben. Şimdi evet, teknoloji inanılmaz gelişiyor ve A I, yapay zekayı hepimiz çok kullanıyoruz ve önümüzdeki beş yılda da bambaşka bir dünyaya uyanacağız. Ama ben biraz daha insani taraftan bakıyorum. Aslında çok temelde gelecekte iyi müşteri deneyimini sunduğunu düşündüğümüz firmaların ortak özelliği insan merkezli düşünen, insan gibi hisseden, insan gibi davranan organizasyonlar olacak. Evet, her şey otomatikleşebilir ve bambaşka bir noktaya gidebiliriz ama aslında baktığımız fark yaratan şey insan dokunuşu, empati, sezgi, bağ kurabilme ve anlam yaratabilmektir. Ve bu bir insanın başka bir insana armağanıdır. Şimdi buradaki en temel konu az önceki sorunun cevabında da bahsettiğim gibi o ihtiyacı görebilmek ve o ihtiyacı tam anlamıyla karşılayıp varsa bir acı noktası, bir sorun, bir problem tam anlamıyla çözmek Ve bu çözümü her defasında, her defasında o sorun karşılaştığında aynı şekilde çözebilmek. Bence şirketlerin deneyim anlayışıyla müşterilerin beklenti arasındaki boşluğun neden, e, farkı şu: süreklilik sağlayamamak, tutarlılık sağlayamamak. Deneyim bence bir defa yaşanan bir hoşluk değil, iki defa yaşanan bir hoşluk değil. Deneyim her defasında aynı tecrübeyi edinebilmek, aynı hizmet kalitesi ve servisiyle ayrılabilmek. Bunu sağlayabilmenin en temeli dediğim gibi gerçek ihtiyacı ve sorunu görüp firmanın bunu tam anlamıyla çözebilmesi. Bunu çözemediğinde ya da miş gibi yaparak geçici çözümler sunarak sadece K P I'leri, S L A'leri, ortalama hizmet sürelerini takip ettiğinde o aradaki fark açılıyor.
Evet, gerçekten bizim hayatımızda bizi öteleyen hizmet anlayışında da problem çözmede de hep yamalar ve geçici çözümler deyip burada bunu bağlamak istiyorum. Yoksa bunu uzun uzun konuşuruz. Bu da benim acı noktam desem <laughs> yeridir yani.
Yok. A, a, ya şunu şöyle eklemek istiyorum.
Ee,
Yani ki S L A'nin tutuyor olması, ortalama konuşma süresinin kısa olması müşteriye sunduğumuz deneyim için iyi bir şey değil, o, olmayabilir. Ama biz kendimizi o K P I'larla bakarak değerlendirdiğimizde bir yere koyuyoruz. Ama bence aradaki fark bu. Senin belki ortalama konuşma süren iyi, müşteriyi kısa sürede cevaplandırıyorsun ama verdiğin cevap müşterinin ihtiyacını karşılamıyorsa bu o aradaki farkı çok ciddi anlamda açıyor.
evet, haklısın. Peki bunu, bu sohbetimizi güzel bir takım hikayelerle bağlayalım isterim ben. En iyi dedirten, sana en iyi denir, dedirten bir deneyimi hatırlıyor musun? Bizimle paylaşabilir misin?
Şimdi bu tam toparlamak kapsamında da olsun. Ben en iyi deneyimi şöyle nitelendiremiyorum Ayça. Ya işte bir gün şöyle bir şey olmuştu. Oradaki personel de bana şöyle bir şey yapmıştı ve ben bunu en iyi deneyim olarak hatırlıyorum. Benim için bir deneyimin en iyi olabilmesi için az önce de söyledim, tüm konuşmamızda da söyledim. Tutarlılık, devamlılığının olması. Yani bir yerden bir hizmet alırken aynı şekilde almaya devam ediyorsan, bir sorunla karşılaştığında güven içinde o sorunun çözüleceğiyle ilgili zihnimde, aklımda bir fikir olduysa ben o bütün yaşadıklarımın hepsini en iyi deneyim olarak nitelendiriyorum. Çok enteresan bir yazı okumuştum. Hemen onu paylaşayım. Bu, o yazıda diyor ki kurumlar, pardon, insanlar engage olduğu markaların bağlılık sağladığı, engage olduğu markaların hatalarını istisna olarak nitelendirebiliyor ve görmezden gelebiliyor. Engage olamadığı, bağlanamadığı markanın en ufacık bir hatasını bile büyük bir olaymış gibi yaşıyor ve çevresine de yaşadığı kötü deneyimi dillendiriyor. O yüzden de bir markanın bir müşterisiyle engage olabilmesi aslında ne, nasıl olur? İşte sürekli ve düzenli olarak aynı deneyimi sunarak olur ve bunun sonunda müşteri ne diyor? Evet, böyle hata yaşadım şu markayla ama o zaten olabilir deyip maruz görebiliyor. Mazur görebiliyor pardon ve bu mazur görmesi de aslında müşteriyle firmanın uzun soluklu olmasını sağlıyor. Şimdi buradaki deneyimde de bir consistency ve süreklilik sağlamak için işte önceden düşünülmüş ve tasarlanmış olması. Şimdi ben havalimanında çalışırken çok da hoş olmayan bir anı var ama bence değerli, önceden düşünmenin neye sebebiyet verdiğini. Yaşlı bir hanımefendi havalimanına geliyor, güvenlikten geçene kadar tuvaletlere yetişemiyor ve tuvaletiyle ilgili durumu yetişemediğini güvenlik personeline anlatıyor. Diyor ki böyle böyle bir şey oldu, ben tuvalete yetişemedim, ne yapabilirim? Nasıl temizlenebilirim? Şimdi burada eğer bu önceden tasarlanmamış, düşünülmemiş olsaydı güvenlik personeli tuvaletlerin yerini gösterip işte tuvaletlerde kullanabilirsiniz, orada temizlenebilirsiniz diyecekti. Ama güvenlik personeli şunu söylemiş. E, duşlarımız var, alt değiştirme e, ünitelerimiz var. Hangisi sizin için daha uygun? Alt değiştirme ünitesi e, yetişkin insanların uzanarak yatıp altının bezlenebileceği üniteler. Duşlarsa bildiğimiz girip temizlenebilecek üniteler. E, yaşlı yolcumuz e, duşları tercih etmiş. Şimdi burada personel daha önceden bu tasarlandığı için sadece sunuyor. Bunu mu istersin, bunu mu istersin? Ve başka bir müşteri de gelse yine aynı şeyi yaşayacak. Alt değiştirme ünitesi mi, duş mu? İşte bu sürekliliği sağlamak bence unutulmaz bir deneyim oluyor. Ama bir hikaye daha var, onu da anlatayım mı Ayça?
Tabii tabii, tabii.
Zamanınız var mı?
Lütfen, var var. Keyifle dinliyorum Kadir, buyur.
Evet. Şimdi bir, bir, aslında bunu da seyircilerimize, dinleyicilerimize soralım. Bu mudur sizce diyelim şey unutulmaz anı, yoksa bir butik otele gitmiştik eşimle beraber. Orada da odaya kahvaltı veriyorlar. Eşim salatanın yanında zeytinyağı, tuz ve limon istedi. Resepsiyondan istedik, gönderdiler. Ve her kaldığımız gün boyunca kahvaltı geldiğinde ayrı bir kapta zeytinyağı, ayrı bir kapta tuz ve limon şeklinde beş gün boyunca geldi. Şimdi bu da güzel bir deneyim ama acaba Ayça sen gittiğinde de aynı otelde aynı şeyi istediğinde bu sana gelecek mi sorusu benim kafamda hep bir soru işareti olarak kalıyor. O sadece o personelin inisiyatif alarak yönettiği bir şey ise evet, benim için bir hoşluk, ama süreklilik sağlayıp tüm personelin bütün müşterilere aynı seviyede hizmet vermemesi aslında bence hatırlanabilir bir deneyim sağlamaz. Bu da firmalara rekabette öne geçmeyi sağlamayacaktır deyip Burada noktalayayım.
Ben burada şunu söylemek istiyorum. Bu anlatmış olduğun iki hikayeyle ilgili değerli dinleyicilerimizin varsa bir yorumları yazarlarsa bize çok mutlu olurum. Hangi noktada işte tasarımın gerçekten önemli olduğunu düşündükleriyle ilgili geri bildirimde de bulunabilirler. Ya da bir işin sürekliliğinin bireysel çabayla mı yoksa kurum kültürüyle mi olduğuyla ilgili de geri bildirimde bulunabilirler. Çok güzel hikayelerdi. Paylaştığın için teşekkür ediyorum bunları. Bir ilk hikayemizde şunu görmüş olduk. Seçenek şansımız var. Bir defa bir seçenek imkanı sunuyoruz biz müşterimize. E, diğer taraftan da bu tasarlanmış deneyimi hakkında da çalışanlarımızı da bilgilendirmişiz. Bu da güzel bir şey. Yani orada bir bilgi de var nihayetinde. Ve bu da devamlılığı bize sağlayacak bir tasarım gibi gözüküyor. Dilerim tüm kurumlar bu zihniyetle yaklaşmaya niyet ederler diyorum. Ağzına sağlık. Deneyimin izinde aktardığın bu kıymetli bilgiler için çok teşekkür ediyorum. Oldukça keyifli bir sohbet oldu. Dilerim harika deneyim hikayeleri, hikayeleri yazmaya da devam edersin Kadir. İyi ki geldin, bize eşlik ettin. Teşekkürler.
Çok teşekkürler Ayça. Çok da mutlu oldum. Kısa vakitte bir şey anlatmaya çalıştık. Umarım faydalı olur. Herkese keyifli dinlemeler diliyorum.
Ee, ava giden avlanırmış. Biz de çıktığımız deneyim avında bilginin pususuna düştük. Aslında iyi de oldu. Böylelikle konuya dair güncel bilgiler edindik. Umarım podcast'imi beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz lütfen favori podcast uygulamanızdan Deneyim Avcılarına abone olduğunuzdan ve bize bir yorum bıraktığınızdan emin olun. Yeni bir bölümde görüşmek üzere. Deneyim Avcılarını dinlediğiniz için teşekkür ederim.